Allah ile koparmamaktır bu meseleyi. Yani
Bismillah ve elhamdülillah hayatın tamamını kapsıyor abi.
kapsıyor, tamamen kapsıyor.
Başka dışında bir şey yok yani. Al sana birinci söz bak.
İşte başta besmele, bismillah demek zikir ya, nokta istinattır. Yani Allah'a iman. Sonunda elhamdülillah demek nokta istimdattır. Ahirete imanını artır demektir. İkisi arasındaki hayat sünnet-i seniyedir. Doğru yaşamaktır.
İkisinden de kopuk değil.
Kopuk değil.
Burada elhamdülillah dersin, orada elhamdülillah yersin var ya.
Evet. Burada diyor elhamdülillah dersin diyor. Elma yedikten sonra da diyor elmayı yersin diyor. Hamdi yersin.
Oraya bağladı yani.
Evet. Yani bakın bir elma yerken Bismillahirrahmanirrahim demek zikir. Yani bu elmayı doğru kullanmak. Yani doğru kazanmak. Helal almak. Helal yapmak yani doğru. Yedikten sonra elhamdülillah demek yenilen o kazanılan gıda, yenilen gıdanın enerjisini haramda harcamamak vücudunu. İkisi arasında Allah'tan kopuk düşünmemek. Doğru bir hayat. O da nedir?